Arkadaşlar merhaba. Bugün size tıbbi malpraktisin, malpraktisin nedenleri hakkında kısa bir bilgilendirme yapacağım. Tıbbi müdahalenin yaşamsal öneminden kaynaklanan stresli çalışma ortamı. İki, uzmanlık alanlarının yeterince çeşitlenmemiş ve veya gelişmemiş olması, değişkenliği veya aynı anda birden fazla uzmanın müdahalesinin gerekliliğine rağmen uzmanlara ulaşmadaki yetersizlik ve hekimler arasındaki işbirliğinin yeterince gelişmemiş olması. Üç, yapılan veya yapılması gereken işlemlerin komplike olmasının yarattığı panik ve stresin olumsuz sonuçlar yaratması. Dört, iş yükünün sistemsel nöbet düzeninin ve çalışma koşullarının oluşturduğu zamansızlığın ve verimsizliğinin hekimlerin teşhis ve tedavide gerekli özeni ya da dikkati göstermedeki olumsuz sonuçlara neden olması. Beş, hekim, hasta, hasta yakınları arasında oluşan iletişim bozukluğu nedeniyle meydana gelen gerginliğin objektif özen yükümlülüğünü yerine getirmede oluşturduğu isteksizlik ya da ilgisizlik halleri. Herkese çok teşekkürler, iyi günler.